Hep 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 hepinize merhaba arkadaşlar. Çılgın Yakan hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Bibilante'ye bakacağız ama oyuna girdim, böyle bir bana ekran geldi. Son çağrı Brawl, Brawl Pass ödülleri bekliyor. Haydi kaçırmaya tıkladım. yirmi dört gün sonra e, sezon bitiyor. O yüzden kasmam lazım yetmişe kadar kasacağız. Yapacağım arkadaşlar. Şimdi herkes bana diyordur neden e, kasmıyorsun? E, kaldı öyle. Kasacağım ben. Ya bugün ya bugün yani bugün gö- göstereyim. altmış sekize kadar getirebilirim. Bakalım neler olmuş. Vay, Bibilante geldi, Bibi'ye güç verdi. Ana on sekiz liraya bir mega kutu, üç yüz elli altın bar geldi, özel teklif vay. Bir de güç bar üç yüz. Vay be, on sekiz liraya. Keşke seksen taş verseydiniz. Bibilante nerede? Aa, bana Bibilante gelmemiş. Bir gir bakalım gelmiş mi? Aa, burada gelmiş gözüküyor. Vay be, güzel bir kostüm birazcık. İlk, ilk geldiğinde beğenmemiştim. Birazcık güzel geldi şimdi. Ha, bana Bibilante gelmemiş. Ha bakın Bibilante gelmemiş. Şaka şaka geldi, ben ne biliyorum.
Bubble trouble!
Vay be. Bakalım kostüme.
Gather up!
Kızgın. Hala kızgın. Güzel bir kostüm ha arkadaşlar. Gerçekten. kırk dokuz taş. Üzerindeki e, tipindeki o maske var ya, o yüzündeki o maske çok güzeldi. O maske çıksaydı arkadaşlar birazcık güzel olacaktı Bibilante. Tam Bibilante olacaktı yani. Bekçi Bibi. Vay. Ama bekçi olmuş. Kostüme dair olanlar özel savaşçı modeli, özel efektler, özel kaplama. Bakayım efekt ne?
Chew on this!
Efekt yok, yine aynı. Bibi'nin Aa, Bibi'nin bir, bir kostümünün efekti var. Ama diğer kostümlerin hiçbirisinin efekti yok. Vay be. kırk dokuz taşa değer mi? Değer birazcık. Bir bakalım neler varmış. Kolunda böyle yara bandı var. Sopası kızgın. Güzel kostüm ya. Güzel. Güzel geldi bana şimdiden. Bekle bir deneyelim.
Sayonara! Tough as nails, hard as a rock.
Oo. Güzel vuruşları falan güzel.
Chew on this!
Ya abi sakızı aynı ama ya.
Vuruşları çok güzel efekt var.
Chew on this!
Bibi ile oynayasım geldi. <laughs>
Let's play!
İki gün duran bir kostüm olacak. Bir de şampiyonluk mücadelesi gelecek. Onun, onu da o mücadeleyi de videoda yapacağız. Ama ben kulüp savaşlarını bilmiyorum. Onun ne anlama geliyor onu da bilmiyorum. Yani yorumlara yazmayı unutmayın kulüp savaşları ne anlama geliyor. Ben bilmiyorum. Sürekli herkes kulüp savaşları gelsin falan diyor ama ben bilmiyorum ne olduğunu. altı bin puan hasar ver. Çift hesaplaşma. Çift hesaplaşma. sekiz maç kazan. Tamam, bu benim işim Bibi.
Bubble trouble! Nails hard as a rock.
Seni kullanmam lazım.
Yes! You made a big mistake!
Arkadaşlar size bir şey göstereceğim. Ee, önceki sezona tıklayayım. Daha ben yetmişinci kademeye kadar sen, e, daha kırk gün varken getirdim. Daha yani kırk gün bir elli tane mega kutu, ay büyük kutu kastım. Açtım. Ee, her, her bir tane büyük kutu kastımda açtım. Nedense benim de öyle bir tane şeyim var ya. Neden öyle yapmıyorum anlamıyorum. Bak bu sezon arkadaşlar, bu sezonu hiç kasmadım. Şu anda şu anki sezonu geri dön. yirmi dört gün var. Hala altmış altıdayım. Ben daha önceki sezonda, e, daha kırk gün varken yetmişe kadar getirdim. Yani ben çok hızlı kastım görevleri falan. Ama size taktik söyleyeyim arkadaşlar. İlk önce bir yirmi gün rahat böyle bekleyeceksiniz. E, şey olması, ne? E, görevlerin gelmesini. yirmi günden sonra çok güzel görevler geliyor. Direkt arkadaşlar tahmin bak böyle yapın. Direkt kasın. Yani öyle görevler boşa gitmesin. Ben de görevlerimi şimdi yapayım. Anam. Ya bir adamı vursam görevi tamamlıyoruz. O şey yıldızlık görevi. Yıldız jeton veren görevi.
Mister Bat wants to play!
Ya ama neden Poco ya? Poco ve Bibi yakışmaz ki. Yeniliriz bence. Ben duracağım, bekleyeyim bir arkadaşlar. Durayım, bir şey yapıyorum. Hı, hareket edeyim şimdi. Bekleme uyarısı gelmesin. Aa, Tara. Tamam. Bu haritada arkadaşlar Tara var. Aa, öldü, yes. Tara var, Poco var. O zaman kolay. E, Poco'yu direkt öldürebiliriz. Direkt gidelim. İlk önce ben Poco'ya saldıracağım. Poco. Poke. <laughs> dört yük. Tamam o zaman. Bibi ile dört yükte. Oo, yirmi, yirmi bin elli bir hasar mı? İsmini Nob yazmış. Gerçekten Nob'sun. üç nasıl yani? Az önce bir yüktünüz. Oyunda Tara var. Tara sıkıntı.
Bunlar bizi öldürecek bence ya. Fena falan. Poco da iyiymiş ha. Çok iyi yük almış. Ya bir hasar vereyim. Yakın dövüş karakteri olduğum için yaklaşamıyorum Colette'e. Barley. Tamam. Kolay. Bence kazanacağız. Üçüncü olunca zaten e, bir görevi yapmış oluyoruz. İki tane görevi adamı vurabilirsem tabii ki de. Ya abi çok zorluyorlar ya bunlar. Biz de altı yüklüyüz, onlar üç. Noob öl. O sonunda. Noob zaten. Noob'ları istemiyorum bu haritada. Poco öleceksin. Tek vuruşta aldım ya adamı. Bir de birinci olalım var ya buradan. on dört yük. Vay be Poco, iyi ki gelmişsin. Boss. Gel buraya boss. Gördüğüm üzere boss değilsin ama. Birinci yes. Yes. Tın tın tın. Tamam. Ee, yirmi dakikalık bir video yapacağım arkadaşlar. Bir tane daha video çekeceğim. Onda b-, bütün görevleri yapacağım. O videoda bütün görevleri yapacağım arkadaşlar. Nereye kadar gelebiliyorsak gelelim. Max. Bunu, bence bunda da kazanabiliriz. Bibi'yi ben bayağı seviyorum ha. Güzel karakter. Yakın dövüşte bayağı güçlü bir karakter. Yakın dövüşte en güçlü karakterler Edgar ve Bibi. Bibi bye bye demesi çok güzel ya. Bibi bye bye. İsmini kral koymuş ama kral bence kral değilsin. Çünkü Jackie'sin. <laughs> Haha. Jackie'ler kral olmuyor ki. Ay Jackie diyorum, Jessie. Saçmaladım ben. Hay. Cringe. Cringe A Y B C gerçek değildir kesin. Cringe video yapalım arkadaşlar bu videonun ismini. Y B C değil bence. Y B C böyle kaçmaz. Gerçek Y B C olsa. Bence Y B C değil. Kral. Diye. Bence Y B C zaten. Aa, Y B C hayra hayra maç yapmayacak mıydı? Kral kim o zaman? Dınını. Oha, dört eksi ne? Savaş gününe bir girelim. Bekleyin bir arkadaşlar. Tamam, bir oyuna girelim.
Bu maçı kazan... Aa, Poco. Gel Poco. Tamam, Poco'lar iyidir. Poco'lara yürüyor korkmuyorum. <laughs> Az önce böceklere yürüyor korkmuyorum yapmıştım. Ebelere miydi? Galiba evet, ebelere yürüyor korkmuyorum. Ama sürekli ebe oluyorum, yeter bu kadar. Sürekli olmuyorum ben gerçekten arkadaşlar. Ya Poco adamsın be. Poco'lar kraldır. İki kişi izliyor abi beni de. Poco kral. Az önce de zaten Poco öyle oynamıştım. Abi Poco'lar neden bu kadar güçlü oluyor anlamadım. Bana göre Poco noob bir karakter. O biz şu anda proyuz abi, bizi yenemezsiniz. Biz şu anda proyuz. dokuz yüklü Poco var burada. Bu galiba bu adam Poco prosu adam. Kral. Beğendim. Arkadaşımı öldüremezsiniz. Ama ben ölüyorum. Ö- öldüm. Abi Poco benden daha pro ya. <laughs> Benim pro olmam lazımken Poco benden daha pro oluyor. Nasıl bir olay bu? yedi yük yaptıysa ağzım açık kalır burada. Bekle şunun bombalarımı patlatayım. Benim canım şey olmuyor ya. Hmm. Oo, biding. yedi yük ne? Vur evladım yapmış ismini. Sen kimsin oğlum? Sen kimsin oğlum? sekiz yük yaptı ya çakal. Hop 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 hop. Hop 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 kardeş. Birader. Birazcık yavaş. Etraf toz duman yaptım. Duman geliyor. Yüzüme yüzüme. Kaçar kaçar Enes. Bitiyor günlerim yana. İki kişi izliyordu ama beni ya. Bakalım kimler izliyormuş. Bir bakıyoruz kulübüme iki kişi katılmış. Katılmaz tabii ki de. Arkadaşlar Kristal Kulübü'ne katılmayı unutmayın. Bu. Beklerim ve sonra tüm YouTuber'lar gelsin. Bir de benim YouTube e, kanalımın ismi Furkan Arda Özkan. Abone olup like atmayı unutmayın diye yaptım. İsmini de Furkan Arda Özkan yapsaydım YouTube kanalımın ismi. <laughs> Öyle yapılmıyor ama öyle olsaydı mükemmel olurdu. yirmi dakikalık bir video yapacağım. Bugün bütün görevleri bitireceğim. Bu görevlerin hepsi bitecek bugün. Belim ağrıdı ya.
Sanki oyuncuymuş gibi hissediyorum. Ben bir tane koridorda video çekiyorum. Çünkü internet çekmiyor. Odamda video çekebilirdim. Belim de ağrımazdı ama koridorda çekiyorum. Duvarda yaslanıyorum duvara. Çünkü arkadaşlar yapacak bir şey yok. Ee, hem ses geliyor. Bir de şey e, odamda çekemiyorum. İnternet çekmiyor oraya kadar. Ama bazı zamanlar çektiğim var odada. İnternet şansa bala çekiyor. Beni neden bayağı kişi izliyor? İlk defa ha, beni hiç kimse izlemez çünkü. O kadar arka, hiç arkadaşım yok çünkü. Kurumuş boğaz tanta. <laughs> Aa, çok iyi hasar verdim. Bu sefer ben proyum. Search noob. Bibi'nin sakızı hiç kimseye hasar veremez. Bak Bo iyi oynuyor. Bo'ya yaklaşamıyorum. Güçlü. Canım çok azaldı. on yük ne ya? on yük. Abi bayağı kupa kastık. Büyük kutu. İyi. Arkadaşlar bu video Bibilante'ye baktığım videosu olsun. Bir de arkadaşlar. Aa, artık ağzından sakız çıkıyor. Bak böyle yapıyor. Nam nam nam. Püh. Sanki tükürüyor. <laughs> Tam taklidini yaptım. üç bin puan iyileş Poco'yla. Ben bu görevi yapmadım ki. altı dakika sonra görev video Poco görevi. Yapmayacağım ama. Arkadaşlar bu video nasıl bir video direkt anlatayım size. Hem kupa kastım videosu, hem Bibilante'ye baktım videosu, hem görev yaptım videosu. Yani dört tane özelliği var bu videonun. Kupa da kasıyoruz ha. Ben çift hesaplaşmayı sevmem ha. Hiç kupa kasamam da. Yani sürekli yenilirdim ama Bibi ile iyi oynuyorum nedense. Kastım, kastım bir yirmi, bir kırk kupa falan kasmışımdır şimdiye kadar. İsmi Ege. Ege'leri sevmem. Şaka şaka. Ege'yi severim. Benim arkadaşım da o yüzden kızmasın. <laughs> Arkadaşlar zıplaya zıplaya oynuyorum şu anda oyunu. Çok kötü ama ölmüyorum. Zıplaya zıplaya oynayan oyunu çocuk. Hepsi bana sıkıyor ya. Neler bunun, siz kimsiniz oğlum? Kimsiniz oğlum siz? Kimsiniz? Kimsiniz? Şu an zıplaya zıplaya oynuyorum abi oyunu. <laughs> Çok saçma. Tablet. Oo, tablet düşüyor. Tablet düşüyordu.
İki yük bana nasip oldu. Şansa bak. Zıplaya zıplaya oynuyorum oyunu şu anda arkadaşlar. Tablet düşecek, adam geliyor. Ben ölürsem takım arkadaşım gelecek. Oy. Tablet düştü. <laughs> Bir şey olmadı ha. Denene. Püh, görevi de yapamadım. Ay. beş maç, altı, yedi, sekiz. sekiz maç. üç maç daha kazanmam lazım. üç maç. üç maçları fısıldıyor, korkmuyorum. Dın dın dın. üç maç kazanırsam görev bitirmiş olurum. Vay, Brawl Pass almış. Ben almayacağım. Ben oyuna para yatırmıyorum abi ya. Yatıracak param var ama yatırmıyorum. Sevmiyorum çünkü. Yatırsam bir sıkıntı yok. İyi olur ama yani istemiyorum şimdi. Paramı oyuna harcamak istemiyorum. PlayStation alacağım da o yüzden. Şimdi oyuna para harcamak birazcık kötü bir şey. Yani yani ne diyeyim arkadaşlar. Şimdi oyuna para yatırınca e, bir şey alacaksın mesela. O para oyuna gidiyor. Şimdi karakter de çıkmaz diye şans. Ben çünkü şanssızım. Karakter çıkmayacağını da bildiğim için oyuna para yatırmıyorum. Ya abi bir beni salın ya. <gasps> Beş eksi. beş eksi yedim. Gerçekten şimdiden oyuna para yatırabilirdim ama oyuna para yatırsam zaten şanssızım. Brawl Pass'ten bir şey çıkmaz ki abi. Bana çıkacağını mı sanıyorsunuz ya? Benim şans... İki ay karakter çık... Şaka şaka, bir ay karakter çıkmadı. Ama sonra iki tane gizemli çıktı. Bir tanesi de savaş kutusundan. mister P ve Jin. İkisi de aynı anda çıktı. Aynı anda değil. yirmi dakika, bir on dakika sonra falan mister P çıktı. Savaş kutusundan. Ücretsiz bir de. Şeyden çıktı arkadaşlar. Ee, dükkandaki savaş kutusundan. Benim Jin'i çıkarttığım videomu izlemek istiyorsanız izleyin. İki tane mega kutu açmıştım. Bedava açmıştım. dokuz bin kupanın mega kutusunu açmıştım. Bir de şeyin mega kutusunu açtım. Ee, Brawl Pass'in. Yeni çıkmıştı. Sevinmiştim. Gerçekten bayağı sevinmiştim ama çok fazla sevinmedim.
sekiz bit de iyi oynuyor ha. Vay çakal, Brawl Pass almış. Şaka şaka. Alabilirsiniz, istediğiniz şeyi yapın. Öldür ya. Ne yaptın? sekiz bit birazcık üzüldüm. Öldüremedi. Çato ismi. Çatı, çatır çutur. Ben direkt ölüyorum. Çato bir şey yap. Çatır çutur yerim yoksa seni. beş eksi gitti. Ahan da beş eksi gitti. Ve arkadaşlar burada videoyu bitirelim. Çok bayağı konuştuk. Bir girelim. Az kaldı ya, ben bugün bütün görevleri bitireceğim. Videomuz buraya kadar da arkadaşlar. Devamının, devamının gelmesi için diyorum. Kostüm gelirse yaparız başka. Kostüm gelirse bu videoyu yaparız. Hadi bay bay arkadaşlar. Ben de yoruldum. Uyuyacağım. dört, bugün beş tane altı tane falan video çektim. Çok fazla video çektim. O yüzden bay bay.